Bugün konuğumuz Nissan Micra. Micra yeni nesliyle aramızda ve bu neslin bir önceki nesille hiçbir alakası yok. Bildiğiniz gibi Nissan Micra bir şehir cücesiydi adeta. Yüksek tavanlı, kısa boylu, bazıları için çok pratik, bazıları için de sandalyeyi andıran bir otomobildi. Bu yeni nesil ise biraz daha ana akıma uymuş diyebiliriz. Genel küçük sınıf hatchback yapısına uygun bir otomobil. Daha sportif belki, daha bazılarına göre daha çekici ve en önemlisi de aslına bakarsanız genel isteklere, genel beklentilere daha uygun, daha iyi cevap veren bir otomobil. Micra ile ilgili bilmeniz gereken şey bu yanındaki Micra nesli aslına bakarsanız 2 yıldır piyasada olan bir otomobil ama Türkiye'de yeni satışa sunuldu. Otomatik şanzıman eksiği nedeniyle biraz daha geç geldi Türkiye'ye. O nedenle de kimi güncel rakipleriyle bazı farkları olabilir bu otomobilin. Bu videoda size bunları anlatmaya çalışacağım. Ne kadar etkiliyor Micra'nın durumunu, bu farklılıklar, yeni gelen rakipler sınıfa neler getirdi ve Micra onlara nasıl cevap veriyor sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Hemen arkaya geçelim. Bagajda neler varmış onları görelim. 4 metrelik uzunluğa sahip otomobil bu. Küçük sınıf bir otomobil için makul denilebilir. Birkaç santim uzunlar var. Bu civarda boyu olan rakipleri var. Sonuç olarak da baktığınızda küçük sınıfın ortalamasını tutturması bekleniyor zaten bu otomobilden. Bagaj kapağının altında da tam olarak böyle bir durum var. 300 litrelik bagaj hacmi var Nissan Micra'nın. Bu neredeyse bir endüstri standartı küçük sınıf hatchbacklerde 300 litre civarı bagaj hacimleri oldukça yaygın. Neredeyse dikdörtgene yakın bir alan burası. Kullanışlı da gayet güzel olacaktır. Bu sayede yükleme eşiğiyle zemin arasında bayağı bir fark var. Yani ağır yükleri buradan atlatmanız gerekecektir. Bir değişken zeminle bu çözülebilirdi ama hala sınıfta pek yaygın olarak kullanılan bir çözüm değil bu. Zeminin altında yedek lastik için güzel bir alan olmasına rağmen bu otomobilde yedek lastik sunulmuyor. Onun yerine bir avadanlık ve tamir kiti sunuluyor. Yedek lastikle ilgili sorun da ağırlıkla alakalı. Emisyon normlarını tutturması için otomobillerin hafif olması gerekiyor. Bu nedenle de yedek lastik sunulmuyor. Micra'nın kuzeninde ve aynı altyapıyı paylaştık. Clio'da yedek lastik isteğe bağlı sunuluyor. Bu da bir bilgi olarak kalabilir belki. Koltuk sırtlıklarını yatırıp bagajı genişletmek isterseniz ufak bir basamağınız oluyor ortada ve bu pancar içinde bir yer bulmanız gerekiyor. Arka koltuklara geçelim. Orada neler varmış? 2 metre 53 santimlik aks mesafesi var Nissan Micra'nın. Bu değerde sınıf ortalamalarında bir değer aslına bakarsanız tabii ki arka koltuklardaki sunumlarda 3 aşağı 5 yukarı öyle. Benim boyum 1.75, bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi neredeyse dizlerim ön koltuğa değmek üzere, koltuk sırtına değmek üzere. Bundan daha iyisini sunan rakipleri var ama en iyisini sunan bile bundan birkaç parmak daha fazlasını sunuyor sadece. Fark oluşturur mu? Tabii ki oluşturur. Rekabette tabii ki geride kalıyor ama burada da yine benim boyumda 4 yetişkin seyahat edebileceği kadar bir alan var. Ancak bütün neredeyse küçük sınıf üyelerinin tamamında olduğu gibi. Baş mesafesi yönünden de öyle çok çok bol bir alan, çok çok geniş bir alan yok ki bu araçta bir cam tavan, açılır tavan ya da benzeri bir donanım da yok. Yani tavanda bir alan kaybı mevcut, standart hali bu şekilde. Bundan daha iyisini sunanlar var tabii ki rekabette. Onu da atlamak lazım.
Diğer sunumlar, malzeme kalitesi açısından çok bir şey beklememeniz gerekiyor. Kapı içinde saklama alanı mevcut ama şişe koyacak yeri yok bu saklama alanının. Yolcu koltuğunun arkasında bir cep bulunuyor. Çoğu uzak doğuda olduğu gibi sürücü koltuğunun arkasında bir saklama alanı yok ama orta konsol, vites konsolu daha doğrusu arkaya doğru geliyor ve burada bir bardaklık ve bir saklama alanı oluşturuyor. Arka koltuklar tarafından kullanılabilecek. Orta yükseklikte bir şaft tüneli var Nissan Micra'nın. Bu konsol arkaya doğru geldiği için buradan atlamak birazcık zahmetli ama geçtiğinizde de zaten bunun çok da önemli olmadığını görüyorsunuz. Çünkü şaft tüneline çok yakın tutamıyorsunuz. Ayaklarınızı birazcık bacaklarınızı açık oturmanız lazım. Böyle olunca da zaten yanda yetişkinlerin oturması için yer kalmıyor. Çocuk koltuğu bile olsa yan tarafta burada bir yetişkin seyahat edemeyecektir. Yani iki yetişkine daha uygun diye düşünmek lazım arka koltukları. Bu tarafa geri dönecek olursak bu araçta da bir tabii çoğu rakibinde olduğu gibi kol dayanağı bulunmuyor. Bacağım o tarafta kaldı. Ama size bir donanımdan bahsetmem lazım. Birazdan sürüşte atlarım onu kuvvetle muhtemel. Buradaki kafalığın dokusu biraz daha farklı, belki sesini duyuyorsunuzdur siz de. Bu bir hoparlör aslında. Bose'nin ses sistemi var. Bu araçta en üst donanımlarda alınabiliyor. Bu ses sistemini aldığınızda da sürücü kafalı bir hoparlör şeklinde geliyor. Bu kafalığa takılı bir hoparlör değil, hoparlöre takılı bir kafalık aslına bakarsanız önünde bir yastık takılmış. Yolcu tarafında bu bulunmuyor. Enteresan bir deneyim bu. Çok soruyorsunuz bana müzik sistemlerini. Ben de hep anlamadığımı bunlardan, müzik sistemlerinden, müzik kalitelerinden anlamadığımı size anlatıyorum ama bu benim bile anlayacağım kadar farklı bir deneyim sunuyor. Sanki surround ses sistemi varmış araçta gibi. Sanki ses hoparlörlerden değil de kafanızın etrafında bir yerlerden geliyormuş gibi hissettiriyor. Enteresan bir deneyim, güzel bir deneyim. Bilmeniz gereken şey bu deneyimi sadece sürücü yaşayabiliyor. Çünkü diğer yolcular için böyle bir donanım sunulmuyor. Sürücü tek başına çok güzel bir müzik deneyimi yaşayabiliyor yani böyle bir sistemle, müzik sistemiyle birlikte. O zaman direksiyona geçiyorum. Sürüşte neler var, diğer konularda neler var onları anlatıyorum size hemen. Şimdi de Nissan Micra'nın direksiyonundayız. Önce kokpitten başlayayım size. Burada bulacaklarınız, bulmayı bekledikleriniz olacak çoğunlukla. Küçük sınıfta ne varsa Nissan onları sunmuş. Malzemeler kimi yerlerde yumuşak, kimi yerlerde sert. Kapı içlerinde mesela sert ama çoğunlukla parmak ucunuzu o kadar da kötü hissettirmiyor. Havalandırma kumandalarının yanında biraz kaygan plastikler mevcut ama oralarda dokunma ihtimaliniz oldukça düşük. Dekorasyon konusundaysa Nissan çok daha iyi bir iş çıkarmış. Şu bölümde görmüş olduğunuz kaplamalardan bahsediyorum. Bunlar yapay deri ve Vizia isimli baz donanım dışındaki tüm Micra versiyonlarında da bunlarla birlikte satın almış oluyorsunuz otomobilinizi. Kapı içlerinde de var bu deriler ve vites konsolun etrafında da var. Dokunduğunuz bir sürü yerde yani deri dokusu hissetmiş oluyorsunuz. Bu da parmak uçlarınızda güzel bir sonuç anlamına geliyor. Diğer sunumlarına geçecek olursak buradaki 7 inçlik ekran mesela standart donanımda. Tüm Micra'lar bu ekranla birlikte geliyor. Yeni Nissan yazılımı var. Güzel grafikleri var. Çözünürlüğü iyi.
Bunun dışında Apple CarPlay ve Android Auto'da standart olarak bu ekranla birlikte gelen donanımlar arasında. Gösterge tablosu bence Micra'nın yumuşak karnı en zayıf noktalarından bir tanesi ki sürekli de oraya bakıyorsunuz aslında. Bu biraz kişisel bir görüş olacak ama buradaki kokpitin geri kalanındaki dekoratif unsurları göz önünde bulundurunca tıraşlanmış alüminyumlar, deriler vesaireler vesaireler. Gösterge tablosu sanki sprey boyayla griye boyanmış plastiklerden ibaretmiş gibi gözüküyor dekoratif unsurlar açısından. Fonksiyonel anlamda hiçbir sıkıntısı yok. Hatta fonksiyonel anlamda pek çok rakibinden daha iyi diyebilirim. Çünkü kocaman kadranları var. Çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Kocaman da bir dijital ekranı var. Her bilgiyi çok rahat bir şekilde küçük bir göz atışla birlikte ulaşmış oluyorsunuz bu sayede. Bu anlamda bakarsanız, fonksiyonel anlamda bakarsanız çok güzel ama aracın genelinin biraz daha gerisinde kalıyor sanki çekicilik faktörü açısından. Bunu değerlendirmeyi size bırakıyorum. Bu tamamen kişisel bir görüştür. Kimseyi bağlamaz tabii ki. Saklama alanlarına geçeyim. Güzel bir kapı iç cebi var. Yani sınıf açısından normal bir kapı iç cebi var. Ön tarafında genişçe bir şişe bölümü var. Vites kolunun önünde güzelce bir göz var. Bu derince bir göz. Dibinde de kalınca bir plastik var. Böylece oraya koyduğunuz eşyalar tıkır tıkır ses çıkarmayacaktır. Burada bir USB portu mevcut. Bir tane de çakmak çıkışı mevcut. Ama buranın en güzel özelliği zemininden aydınlatma olması. Benim çok hoşuma gitti bu açıkçası. Bu sınıftan beklemeyeceğim bir donanımdı. Ve bu sayede de oraya koyduğunuz eşyaları, orada duran eşyaları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Gece sürüşlerinde dahi. Bu iyi bir donanım. Şurada yukarıda bir aydınlatma olsaydı tabii ki çok daha rahat görebilirdiniz ama buradaki de güzel, kaliteli bir dokunuş aslında bakarsanız. Vites kolunun arkasında iki tane bardaklık, biraz sürüş pozisyonunun gerisinde kalıyor bunun ama derinlikleri iyi, genişlikleri iyi. Yani rahatça kullanabileceksiniz. O zaman sürüşe geçiyoruz hemen. Orada neler var? Başta da söylediğim gibi Nissan Micra çok yeni bir otomobil sayılmaz. Yaklaşık olarak 2 yıldır piyasada, Avrupa pazarlarında biz otomatik şanzımanı bekledik. Peki bunun sonunda neler aldık? İçinde bulunduğum versiyon 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli benzinli motora ve CVT şanzımana sahip versiyon. Bunun alternatifi aynı motorun manuel şanzımana sahip bir versiyonu ama sadece baz donanımla birlikte satılıyor. Yani Nissan size otomatik şanzımanlı versiyonu satmayı planlıyor ki genel pazar gidişatı 3 aşağı 5 yukarı bu yönde seyrediyor bu pazarda. Küçük sınıf pazarında parakende de özellikle çok fazla otomatik talebi var. Bu 1 litrelik motor şu anda Clio 5'te de yeni piyasaya sunulan Clio 5'te de kullanılan aynı motor, Renault Nissan ortaklığında geliştirilmiş bir motor. Başarılı bir motor. 100 beygir güç ve 160 Nm tork üretiyor eğer manuel şanzımanla satın alırsanız. Buradaki gibi CVT otomatik şanzımanla satın alırsanız 144 Nm'ye düşüyor maksimum torku motorun. Bu tork verisi düşük bir değer. Öncelikle zaten manuel şanzımanlı versiyonu 160 Nm üretmesinden bu rahatça anlaşılıyor. Bunu da geçtim zaten. Rekabette 200 Nm'ye çıkan torklar mevcut. 1 litrelik turbo beslemeli motorlardan alınan.
Bu birazcık göz korkutucu olabilir. Öbür taraftan iki tane önemli unsur var. Birincisi, vakti zamanında 100 beygir güç ve 150 Nm tork üreten motora sahip küçük sınıf üyelerine biz GTI derdik. GTI demesek bile giriş seviyesi GTI derdik. Belki GTI'ye ısınma versiyonları derdik. Ama o zaman otomobiller hafifti. Nissan Micra da hafif. Nissan Micra'nın boş ağırlığı 1100 kilogram civarında. Rekabette iyi bir noktada. Bunun bir getirisi olacaktır tabii ki. Ama asıl önemli konu CVT şanzıman. CVT şanzımanın yaptığı en güzel şey torku büyütmektir. Çünkü sürekli değişken sonsuza yakın oranı vardır. Sonsuza yakın değildir. Hesaplanabilir oranları vardır. Ama oldukça fazla oranı vardır. Bu sayede de torku istediği gibi büyütebilir. Şanzımanın yaptığı şey budur aslında. Bakarsanız torku büyütmek, motorun ürettiği beygir gücünü torku büyüterek destekler şanzımanlar. Bu sayede de araçlar yerlerinden hareket ederler ve yüksek hızlara ulaşırlar. CVT şanzıman yani tork konusunda çok uyumludur. Tork konusunda çok başarılıdır. Torku çok rahat bir şekilde yönetebilir. Onu çok rahat bir şekilde kullanabilir. Diyeceksiniz ki atmosferik beslemeli CVT'ler var. Onların performansları CVT'ye rağmen düşük kalıyor. Yine de onların sorunu torklarının düşük olması değil, torklarının yüksek devirde üretiliyor olması. Bizim kullandığımız devirlerde yeterince tork olmaması. Buradaki örnekte ise tork 2000 devir civarında üretiliyor ve belli bir noktaya kadar da sabit üretilmeye devam ediyor. Yani nispi olarak düşük tork alt ve orta devirlerde dolu dolu geldiği için de CVT şanzıman tarafından çok rahat bir şekilde kullanılıyor. Sonuç olarak şu anda içinde bulunduğumuz gibi bir şehir ortamında bu otomobil kesinlikle yeterliden çok daha iyisini sunabilen bir otomobil haline geliyor. Ara hızlanmalarda, ataklık konusunda, kıvraklık bekleyeceğiniz yerlerde tamamen sizin isteklerinizi çok hızlı bir şekilde yerine getirebiliyor. Hızlanmaları çok rahat bir şekilde yapıyor canınızı sıkmadan. Bunu yüklüyken de yapabiliyor üstelik. Bu da bir ayrı bir başarımdır. Bunun dışında otoyol sürüşlerinde otomobil 120 km saat hıza da çok rahat bir şekilde tutunabiliyor. Hatta 130'a da çok rahat bir şekilde tutunuyor. Hatta bunu yüklüyken de yapabiliyor. Bu da güzel bir özelliktir. Eğer çevre yollarına çıkarsanız da yani makul hızlara kadar en azından ya da hız sınırlarına kadar sizi rahat tutacağını, huzurlu tutacağını söyleyebiliriz otomobilin. 7,5 litre 100 kilometredeki tüketim verim 396 kilometre olmuş rotam. 34 km saatlik de ortalama hızım var. Bu oldukça güzel bir değer. Güzel bir şehir içi kullanım değeri ortalaması aslına bakarsanız. Çevre yollarına çıkmıyorsanız ve sürekli dur kalk trafikte gidiyorsanız 22-23 kilometre hız ortalamanız varsa tabii ki bu değer yükselecektir. Bayağı bir yükselecektir hatta. Ama şehir dışına çıktığınızda da dramatik bir şekilde düşebiliyor. 6-6,5'lar civarına kadar düşürebiliyor eğer sakin kalmayı başarırsanız, eğer çok fazla yüklenmezseniz. Bu da tasarruf potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor bu motorun. Gerçekten de güzel değerler bunlar. Çekişiyle kıyaslandığında makul değerler aslında bakarsanız ama yine de güzel bir yol arkadaşı olacağı anlamına geliyor şehir hayatında Micra'nın size. Diğer unsurlar tabii şehir hayatında logar kapakları var, çukurlar var, tümsekler var. Oralarda neler yapabiliyor otomobil?
2 yıldır piyasada olduğu için bir önceki nesil Renault Nissan altyapısı üzerinde yükseliyor bu otomobil. Bunu size daha rahat anlatmanın tabii ki bir yolu var. Bu otomobil Clio 4 altyapısında yükseliyor. Şu anda piyasada Clio 5 var. Böyle herhalde daha rahat olur. Clio 4 ile Clio 5'in altyapısı arasında da aslına bakarsanız nasıl diyeyim, kökten farklılıklar yok. Ama %85 oranında değişmiş bir altyapıdan bahsediyoruz. İki otomobili arka arkaya kullanırsanız, Micra ve Clio 5'i arka arkaya kullanırsanız nesil farkını rahatça hissedebiliyorsunuz. Bunu kabul etmek lazım. Ama değişikliklerin de aslına bakarsanız altyapıdaki çoğunluğu genel olarak elektronik altyapısıyla ilintili değişiklikler, adaptif sistemlerin, asistan sistemlerin uyumuyla ilgili, yani otonoma yaklaştıracak otomobili, otonom sürüşe yaklaştıracak donanımlarla ilintili. Sürüşte neler var peki? Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu var bu otomobilin. Nissan bu otomobilin konforlu ve dinamik olmasını istemiş. Fakat bunu yapmak için de süspansiyonun mekanik ayarına güvenmek yerine elektronik yardımcılar almış. İki taraftan da elektronik yardımcılar kullanmış. Hem konfor için hem de dinamik sürüş için. Konfor için bazı mekanik yardımcılar da var. Mesela ön akstaki amortisörler Nissan Qashqai'da kullanılan çift tüplü amortisörlerden. Yani alttan gelen darbeleri yumuşak, üstten gelen ağırlık değişimlerine, transferlerine de sert karşılıklar vermesi beklenen amortisörler. Bunun dışında elektronik yardımcılar otomobilin salınımını mesela yavaşlatmak için fren müdahaleleri yapabiliyor. Böyle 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 yardımcılarla birlikte konfor konusunda bayağı bir çalışılmış. İstenen düzeyde erişilmiş. Sarsıntılar anlamında bakarsak bu otomobil gerçekten çok iyi. Bütün darbeleri bir şekilde filtreleyebiliyor ve gerçekten de sönümleme konusunda da büyük bir başarıma sahip. Otomobilin içerisinde hoplayıp zıplamıyorsunuz. Elektronikler de çok güzel çalışıyor, mekanikler de çok güzel çalışıyor. Gel gelelim, ön aks birazcık gürültülü çalışıyor. Bu sırada onun lakırtısını duyabiliyorsunuz sürekli olarak. Bu pek hoş olmuyor tabii ki. Duymak isteyeceğiniz bir şey değil sürekli olarak o lakırtı şehir içerisinde. Konforun diğer öğeleri konusunda otomobil iyi sayılabilir. Bu araçta kış lastikleri mevcut. Birazcık lastik gürültüsü alıyor iç mekanı ama yaz lastikleriyle almıyor çok fazla gürültü. Diğer gürültüler, dış mekan gürültüleri küçük sınıf ortalamalarında herhalde filtreleniyor ya da önleniyor diyebiliriz. Ve rüzgar gürültüleri de ancak 120-130 km/s hızın üzerine çıkmaya başladığınızda duyuluyor. Eğer otoyol hız sınırını aşmaya başlarsanız otomobilin içi gürültülü olmaya başlıyor ki bu sınıfta genel olarak zaten bunlarla karşılaşıyorsunuz. Motor sesi sürekli olarak arka planda, bunu duyabiliyorsunuz. 3 silindirli motorların genel karakteridir bu ama yavaş yavaş bunlar da geri planda bırakılıyor. Burada da arka planda sürekli olarak motorun sesini duyabiliyorsunuz. Ama rahatsızlık vermiyor hiçbir zaman ya da yanınızdakiyle konuşmanızı engellemiyor. Zaten zaman otomobilleri de neredeyse tamamı böyle sunumlara sahip. Dinamik sürüş bölümünde direksiyonu çok güzel ayarlanmış. Öncelikle hızlı bir direksiyon şehir içerisinde sizi çok rahat ettiriyor. Belki otoyol sürüşleri için düz konumunda biraz daha geri bildirimler daha iyi olabilirdi. Orada küçük düzeltmeler yaparken Biraz daha fazlasını beklediğinizden biraz daha fazlasını yapmanız gerekebiliyor. Düzeltme konusunda, geri alma, direksiyon düz konumuna geri alma konusunda. Ama genel olarak dinamik sürüş konusunda da iyi desteklenmiş bir otomobil. Konforuyla kıyaslandığında baya baya iyi desteklenmiş mesela. Çok fazla gövde salınımı bekliyorsunuz. Gövdesi yatıyor evet ama çok fazla rahatsız edecek kadar yatmıyor. Ya da önden kayma eğilimi oldukça geç kalıyor. Burada da elektronikle desteklenmiş bir süspansiyon sistemi var. Faydasını görüyorsunuz. Elektroniğin her yerde faydasını görüyorsunuz Nissan Micra'nın sürüşü sırasında. Sanırım sürüş konusunda anlatmam gerekenler bunlar. Fiyatlar, donanımlar bölümüne geçeyim. 130 bin liradan başlıyor Nissan Micra'nın satış fiyatı. Yüksek bir fiyat, yani benim kulağıma yüksek geliyor ama rekabette makul bir fiyat, böyle söylemem lazım herhalde. Rakiplerle benzer bir fiyat. Başlangıç fiyatı ile ilgili bilmeniz gereken ya da aklınızda bulunması gereken şey Micra'nın atmosferik beslemeli baz bir motorunun olmaması. Bu nedenle rakiplerle kıyasladığınızda başlangıç seviyesi biraz daha yüksek kalıyor. 108-110 bin lira civarlarında başlangıç seviyesi sunuyor bazı rakipler. Atmosferik beslemeli motor olmadığı için burada biraz daha yüksek başlangıç seviyesi turbo beslemeyle başlıyor. Çünkü hayat burada. Onun dışında 6 hava yastığı standart donanımda, her donanımla birlikte, bu güzel bir haber tabii ki. Ve buradaki 7 inçlik ekranda rekabette yine öne çıkacağı konulardan bir tanesi otomatik klima. Standart donanımında yine Nissan Micra'nın belki bunu da herhalde eklemek lazım avantajlar konusuna. Bunun dışında CVT şanzıman satın alırsanız 6-7 bin lira gibi bir ek fiyat, ek ödeme istiyor, talep ediyor Nissan. Ve onun üzerine de her bir donanım için de yaklaşık olarak 10 bin lira daha fiyat farkı ödüyorsunuz. En üst donanım seviyesi buradaki gibi bir Platinum Premium Pack herhalde bu donanımın ismi. Böyle bir donanım seviyesine çıktığınızda da 166 bin liralık fiyat seviyesine ulaşmış oluyorsunuz. Ama 360 derece kamerası var mesela bu otomobilin. Böyle bakarsanız da bunun gibi donanımlarla birlikte de herhalde tatmin edici olacaktır. Yine de bazı donanımları mesela alamıyorsunuz Nissan Micra'da. LED farlar yok örneğin ya da ön park sensörleri yok örneğin. Böyle donanımlar güncel küçük sınıf ortalamasında artık olması gereken şeyler ama Micra'da sunulmuyor. Otomatik fren yapabilen bir sistemi var Nissan Micra'nın. Onu da en üst iki donanım seviyesiyle, sadece Platinum donanım seviyesi, yani Platinum ve Platinum Premium'da satın alabiliyorsunuz. Şerit takip sistemi var ama aktif değil mesela. Sadece sizi direksiyon titreşimiyle uyarabiliyor. Sonuca bağlayacak olursak Nissan Micra için gerçekten de güzel bir otomobil. Özellikle şehirde çok uzun zaman geçirmeyi planlıyorsanız bu otomobil size çok güzel eşlik edebilir. Uzun yola uyumu da gerçekten de güzel. Genel olarak olgun diyebiliriz otomobilin tavrı için. Küçük sınıftan beklenen o uçarı kaçarı halleri yok bu otomobilin. Genel olarak küçültülmüş bir kompakt sınıf gibi hareket etmeyi seviyor, davranmayı seviyor Nissan Micra. O zaman sanırım böyle bitirebilirim. Bir sonraki testte karşılaştırma derne sonunda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.